Yanıma da mı gelmesinler?
Efendim sizin nasıl takdir ediyorsanız.
Ha tamam, yanıma gelin arkadaşlar.
Tamam efendim, yanıma kür, kürsüde konuşması uygun değil efendim.
Yok yok, konuşmuyor zaten.
Başkanım şunu bir açmak lazım.
Başkanımın önünde mi olacak?
Tanınmadı diyor çünkü.
Bu şey, Para.
tamam mı?
Anlayamadım, hani onu bana verdi canım.
Başkan yok mu?
Başkan radyo programı.
Ha.
Başkan vekilimiz Aslan var, ben varım.
Tabii tabii canım.
Var. Hepsi yönetimde
Tabii tabii tabii, tabii. Ne olmuş?
Servisleri diyordunuz, öyle iyi mi?
Şimdi nasıl olsa hep birlikte çıkacağız. Oradan bir şey yakalarız.
Şöyle bir açalım.
Gel Murat Bey.
Böyle dengeli dağılalım. üç üç. Gel Murat Bey, böyle gel.
Geldim vekilim.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler vekilim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. Kıvanç Bey, Deutsche Welle'nin dikkatini çekmiyor mu bu konu yani? Allah Allah.
Dursun ya.
Hazır olunca başlarız arkadaşlar.
Telefonlar arkadaşlar. Telefonlar. Al.
Tamam. Halk T V burada mı? Bir sor hemen, bir dakikaysa bekleyelim, yoksa başlarız. <clears throat> Veya bana telefonumu verin. Ha, çok yakındalarsa. Değilse geçmiş olsun.
Hemen ben de Dilan Hanım'a veriyorum.
Daha dün gibi bir sene olmuş.
Ne çabuk geçiyor.
Değil mi?
Daha dün gelip durmuş.
Gelmediniz. Eğer bir iki dakikaysa bekliyorum, yoksa arkadaşlar sıcakta kaldı. Tamam, hemen bekliyoruz. Tamam, tamam.
Başkanım burada olacaklarmış. Birazdan yoldalarmış. Ben kapatmayayım başkanım.
Tamam.
Kapatmayayım.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
Kapattı başkanım. Başkanım bir açıklaması. Hemen Hazal Hanım geliyormuş. Hemen onunla iletişim kuruyorum.
Evet.
Sen bir kontrol et, ben de.
Ama sonra kapatın arkadaşlar.
Evet.
Bizim de özelimiz.
Yok başkanım, ben de duracak telefon ama şey. E...
Ben sadece şu ekranda bir şu yeşilleri göreyim ki. Bir deneme alalım mı başkanım?
Ses bir iki üç dört beş.
Bir saniye kapattık artık. Bu çıkmadığı müddetçe problem yok, tamam mı?
Ee, Hazal Hanım sizi bekliyoruz. Heh, sizi bekliyoruz. Hemen.
Tamam tamam tamam.
Yine aynı şeye mi gidiyoruz?
Başkanım birkaç dakikayı burada olacaklarmış.
Benzinliğe.
Tabii bize geçen sene benzin vermeyen benzinliğe gidiyoruz. Hangisiydi hatırlıyor musunuz?
Shell.
Hatırlıyoruz. Shell.
Shell.
Polis lambayı geçince sağdaki ilk Shell.
Ama şimdi Shell yok, Opet var, bir de Türk Petrol var.
Türk Petrol oldu herhalde.
Üsttekiydi.
Alttaki.
Üsttekiydi, üstteki. Üsttekiydi.
Tamam, Türk Petrol'e gidiyoruz.
Üsttekiydi.
Biri alacağız mı size?
Geçen sene boşluğuma denk geldi.
<laughs>
Daha doğrusu sizin gündeminizin önüne geçsin istemedim.
Evet.
Arkadaşlar bir vaka da benzinlikte doğacak şimdi. Geçen sene buradan servislere bindik, benzinliğe gittik şu Dikmen'deki. Benzinlik sahibi dedi C H P'li milletvekiline şey vermem. Mazot.
Tam boykot konusu.
Evet.
Yolda gelirken benim de aklıma geldi şimdi.
Aldık mı aldık ama ya.
Alamadık.
Alamadık.
Alamadık, alamadık.
Alamadık değil mi?
Alamadık.
Öbürüne gittik.
Ama
Evet.
Sanki yukarıdakinden alamayınca aşağıdakine indik.
Yok.
İlk yukarıdaki vermedi. İlk baştaki vermedi.
Vermeyince ne yaptık?
Basın işte orada dile getirdin, çıktık geldik.
Dayı da bu sefer benden olsun dedi, istemem dedi. İstek geldik.
Sen arabayı değiştirmedin mi? Aynı araba mı?
Yok yok, aynı araba. Sen bunu
Sizin için değiştirmiyorum.
Gelin bir poz alalım şöyle.
sen bunu ra, başka sen bunu rahat kullanıyorsun diye başkanım değişmedik.
Sizin için değiştirmiyorum.
<laughs>
Bak şuradan, burada, burada. Tamam.
Yok.
Sonra aldık canım işte.
Polisler sanki şeyiz ya adamlar.
Ceza yemeyiz değil mi? Çıkıştı.
Gerçekten yapacak bir şey yok artık. O önemli.
Ceza olsa bin dört yüz beşin günlük ceza yemesi lazım. Her sene burada.
He, her sene yapıyoruz biz bu filmi.
Kullanmak isterseniz getirebilirim.
Yok, yok.
Şu vergi konusu bizim için çok önemli. Şu U T S de geldi ya, e, artık şey de yapamıyoruz biz.
Hangisi?
Dün e, Sayın Vekilimize attık biz.
Nedir vergi, bir daha söyleyin. Vergi yazmıyordu o attığınızda.
Var.
Yok.
Vardı. Atmıştık.
Vergi yok, kamera var.
Kamera vergi de var.
Vergiyi söyleyin hemen.
Vergi çok ağır şey.
Şöyle bizim bir vergide geçiş dönemimiz var.
Evet.
Pe- peşin hasılat usulü bir vergi sistemine geçiş istiyoruz. Bu içeride de alt çalışmasını yaptılar.
Evet.
E, kestiğimiz fatura oranında bir vergi ödemek istiyoruz. Has has.
Hasılata dayalı diye geçiyor. O halk otobüsleri o sistemde şu anda.
Aynen.
Halk otobüsünün vergi sistemine geçiyor.
Geçmek istiyoruz.
Aynen aynen.
Evet, hasılata dayalı diye geçiyor.
Hasılat usulü.
Esnaf olduğumuz için her şeyi gider gösteremiyoruz.
Hasılata dayalıyı istiyorsunuz.
Evet.
Biz giderlerimizi kullanamıyoruz.
Aynen.
Gideri kullanamıyoruz.
Hepsini sadece yakıt kullanıyoruz.
Yakıt harici, sanayi harici.
O da büyük vergiler çıkıyor.
Geç.
Devlet de kazanacak o vergide aslında hasılat usulü vergisini.
Bugün Tele bir yok değil mi maalesef?
Bunu alalım mı?
Yakanızdan daha iyi olur. Çünkü kimse de yok, çok
Tamam. Koş Halk T V koş.
Halk T V'de geç kalmaz aslında. A T V var mı başka? <laughs> Sayın Vekilim.
He?
A T V var mı?
Yok. Bizimkiler.
Başkanım, ben burada sizin tamamını almıyorum konuşmanı. Zaten Anka Meclis alacak. Ben burada hikayelik böyle reels'lık şeyler yapıyorum.
Tamam tamam.
Başkanım hasılata dayalı ve hasılat.
Hasılata dayalı vergi.
Evet, hazır mıyız? Tamam. Anka canlıda mıyız Anka? Burada bir çalışma var değil mi? Mecliste yürüyor.
Yürüyor evet. Bu gelir dairesinin vergi dairesinden değil bayağı bir çalışıldı. Federasyon nezdinde Türkiye genelinde bir çalışma bu. Yani herkes istiyor. Özellikle servis bu e, bir aşamaya gelindi aslında.
Tamam.
Bu meclisin açılmasını, açılmasını
Tamam, ben unutursam sen hasılata dayalı de.
tamam.
Hadi bakalım.
Şeyde bakalım güneşte.
Aşağı doğru bak. Hı? Aşağı doğru bak.
Güneşte de iyi parlıyoruz burada.
Tamam. Evet. Değerli arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Okulların açıldığı dönem, yani kışın başladığı dönem, masrafların arttığı dönemdir. Bu masrafların içinde kuşkusuz barınma var. Barınmanın içinde ısınma var, yiyecek var, giyecek var. Ama bir taraftan da Eylül başında okullar açılıyor ve eğitim masrafları var. Eğitim konusu söz konusu olduğunda, eğitim gündeme geldiğinde değerli arkadaşlar, birçok husus bu işin içine giriyor. En başta tabii ki kırtasiye bu işin içine giriyor. Okulların fiziki koşulları iyi değil, hijyen koşulları iyi değil. Okullarda sabun bulunamıyor. Güvenlikle ilgili problemler var. Kapıda güvenlik görevlisi bulunamıyor. Kantin, hem kantincilerimiz mağdur, masraflar çok artmış. Hem velilerimiz biz çocuklarımıza ne kadar harçlık verelim ki kantinden bir tostu seksen doksan liraya alsın diyor. Bunların hepsi sorunlar. Zaman zaman değiniyoruz. Bugün burada bir arada olmamızın sebebi Beşinci yılında da servisçilerimizin sorununu dile getirmek. Servisçi esnafımız ciddi sorunlar yaşıyor. Biz beşinci yıldır tekrarladığımız bu basın toplantısı dizisinin adını şöyle koyuyoruz. Servisçi ne yapsın, veli ne yapsın? Çünkü arkadaşlar gerçekten servisçilerimiz de zor durumda, velilerimiz de zor durumda. Bakın, güvenli ulaşım demek ne demek? Çocuklarımızın soğuk günlerde, soğuk kış sabahlarında sıcak bir servisle okuluna gidebilmesi demek. Güvenli ulaşım demek çocuklarımızın konsantrasyonunu tam olarak sağlayabilmesi demek. Güvenli ulaşım demek, servis demek, annenin, babanın acaba karşıdan karşıya geçerken bir şey oldu mu diye endişelenmemesi demek. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim, ben okuluna yürüyerek gidip gelen bir öğrenciydim. Ortaokulda da lisede de yürüyerek okuluma gittim geldim. Herkes bunu çok iyi biliyor. Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki Türkiye'de artık bu güvenlik ortamı yoktur. Türkiye'de sabah, hele ki bu yaz saati, kış saati uygulamasını bir türlü düzeltemediğimiz için, iktidar düzeltmemekte ısrarcı olduğu için güvenli sokaklarda çocuklarımız o sabahın kör saatinde okuluna gidemiyor veya ikili öğretim yapılıyorsa o karanlık akşamlarda güvenli bir şekilde evine gelemiyor. Dediğim gibi ben de onlardan biriydim ama bizim eğitim aldığımız dönemde, bizim okula gittiğimiz dönemde Türkiye'nin sokakları güvenliydi. Komşu komşusuna güvenebiliyordu. Bir semtte biri diğerini tanıyordu. Şimdi servis taşımacılığı çok daha önemli bir hale geldi. Değerli arkadaşlar, şimdi işi iki boyutlu değerlendiriyoruz. Servisçiler ne yapsın, veliler ne yapsın? Gerçekten velilerimiz çok zor durumda. Artan masrafların içerisinde bir de servise para ayırmak durumunda kalıyorlarsa bu da aile ekonomisine, ev ekonomisine büyük. Ama bir taraftan servisçilerimiz de zor durumda. Bakın size birkaç rakam vereceğim, dikkatinizi çekeceğim. Biraz sonra direksiyonuna geçip kullanacağım ve sizi de içinde misafir edeceğim servis aracı. Bu iktidar son dönem iktidarına başladığında, bizler milletvekili seçip bura, seçilip buraya geldiğimizde, yani halktan güven oyu aldığında mazot yirmi üç lirayken bin dört yüz doksan beş liraya deposunu dolduruyormuş arkadaşlar. Biraz sonra bineceğiniz servisin deposu son seçimlerden sonra bin dört yüz doksan beş liraya doluyormuş. Deyin ki bin beş yüz lira.
Bugün, bugün bu servis aracına bineceğiz ve biraz sonra sizlerle birlikte benzinliğe gideceğiz. Arkadaşlar bugün bu araç yirmi üç lira olan mazotun elli üç lira olmasıyla birlikte üç bin dört yüz kırk beş liraya deposunu dolduruyor. İktidar sahipleri, iktidara son gelişinizde, yani iki bin yirmi üçteki seçimlerde biraz sonra bineceğimiz servis aracının deposu bin beş yüz liraya doluyormuş. Şimdi üç bin beş yüz liraya doluyor. Mazota yüzde iki yüz otuz zammın geldiği bir dönemde bu servisçi arkadaşlarımız ne yapacak sorarım sizlere. Zorunlu trafik sigortası. Biz seçilip iki bin yirmi üçte buraya geldiğimizde iktidar son kez güven oyu aldığında biraz sonra bineceğimiz aracın zorunlu trafik sigortası on bin liraymış. Bugün kırk bin lira olmuş arkadaşlar. Bu servisçi arkadaşlar ne yapacak? Biraz sonra sizlerle bineceğimiz, şehir turu atıp sonra da benzinliğe gideceğimiz bu araçların kaskosu iktidar son kez güven oyu aldığında, sandıktan çıktığında, Erdoğan Cumhurbaşkanı olduğunda kaskosu yedi bin T L'ymiş arkadaşlar. Bugün ortalama otuz sekiz bin T L. Soruyorum sizlere, servisçi arkadaşlar, servisçi esnafımız ne yapacak? Bitiyor mu? Bitmiyor. Bunun lastiği var. Bunun yedek parçası var. Bunun yedek parçayı biraz detaylandıralım. Hava filtresi var, mazot filtresi var, yağ filtresi var, polen filtresi var, değil mi? Balatası var, aküsü var. Bunların hepsine yüzde yüzün oranında zamlar gelmiş. Gelen bu zamlarla birlikte servisçi esnafımız mağdur oluyor. Onlar da veliye, vatandaşa bu servis zammını yansıtmak ister mi? İstemezler. Onlar hem servisçi hem veli bir taraftan. Bir Danıştay kararı çıktı arkadaşlar. Danıştay dedi ki artık servislere yapılacak olan zamları UKOME değil Büyükşehir Belediye Meclisi belirlesin. Peki UKOME değil meclis belirlesin. Bu sefer bizim Büyükşehir Belediye Meclisimize geldi. Örneğin Ankara. Ankara Büyükşehir Belediye Meclisimiz tüm siyasi partilerin oy birliğiyle, altını çiziyorum, tüm siyasi partilerin oy birliğiyle bir rakam belirledi. E, rakamı belirlerken hem servisçi esnafımızı korumak istiyor, hem onların haklarını muhafaza etmek istiyor, hem de velileri zor durumda bırakamıyor.
Esnafımız her yıl olduğu gibi dedi ki ya bizim kalemlerimizin üstüne yüzde elli, yüzde altmış, yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde iki yüz otuz zamlar geldi. Siz bize hiç değilse bir yüzde ellilik zam yapın dediler. Ancak bir taraftan da velilerimiz var. Velilerimiz de ya bu sene bari zam olmasın dediler. Büyükşehir Belediye Meclisimiz kılı kırk yararak hem servisçi esnafımızı düşünerek hem kamu yararını düşünerek hem velileri düşünerek yüzde otuzluk bir zam öngördü. Ha burada işin içinde başka bir nokta daha var. Bunu öngördüler ama arkadaşlar özel okullardaki servislerde bu asgari ücret tarifesi de uygulanmıyor. Özel okullarda bir başka şey daha var. Onu da söylemek zorundayım. Kimse kusura bakmasın. Şimdi özel okullarda öğrenci servise pahalı biniyor diye servisçi daha çok para kazanıyor falan da değil. Onu da söyleyeyim. Özel okulların bu başka isimler altında servis ücretlerinin fahiş hale getirilmesi konusunda biraz insaflı davranmasını rica ediyorum. Çünkü yine servisçimize yazık. Onlar cebini doldurmuyor özel okulda daha fazla para alınınca. Ama zar zor çocuğunu özel okula gönderen veliler de var. Çocuğunu özel okula göndermek demek mutlaka çok zengin olmak demek değil. İki öğretmen, bir doktor, bir öğretmen, anneannesinin, dedesinin, babaannesinin yardımıyla bazen denkleştiriyor, çocuğunu bir özel okula veriyor. E onlara da burası özel okul diye bu derece yüklenmemek lazım. Arkadaşlar aynı zamanda başka haksızlıklar da yapılıyor. Bunu da söyleyeyim. Nedir bu haksızlıklar? Servisçi esnafımıza gereğinden fazla yük bindirecek zorluklar getiriliyor. Nedir? Mesela dediler ki iki bin on sekiz yılından bugüne kadar kullandığınız kameraları kullanmayacaksınız. E ne kullanacağız? Yeni bir kamera kullanacaksınız. Nereden bulacağız? Bu yerli bir üretim mi? Yani Türkiye'de üretiliyor mu bu kamera? Hayır, üretilmiyor. Nasıl olacak? Yurt dışından gelecek. Neyle gelecek? Dövizle gelecek. Peki ben dövizi verdiğimde, parayı verdiğimde tık diye kamerayı alabiliyor muyum? Alamıyorum. Niye? Bu sefer kameraya erişimde de sorun var arkadaşlar. Yurt dışından geliyor diye. Hadi geldi diyelim. Ya bu çok pahalı bir şey. Buna bir katkınız var mı? Yok. E zaten esnaf ezilmiş. Bir de bunun üstüne düşüncesizce esnafın hakkını, hukukunu düşünmeden hadi onu da değiştir, hadi bunu da değiştir, hadi onu da al, hadi bunu da koy. Doğru, yavrularımız, evlatlarımız, bu toprakların en kıymetli varlıkları çocuklarımız, hepimiz gözümüzden sakınıyoruz.
O kameranın değişmesi gerekiyorsa o kamera da değişecek. Ama arkadaşlar biraz sonra da söyleyeceğim. Devletin servisçimize el atması lazım. Bu böyle olmaz. Devlet servisçimize el atmadığı zaman bu maliyetlerin bir kısmı servisçimize yansıyor, e bir kısmı da velilere yansıyor. Şimdi çözüm önerisi nedir? Birincisi, Türkiye'de bugün kurumların çalıştığı bir yeni bir vergi düzeni. Bu hasılata dayalı vergi düzeni nasıl halk otobüslerinde uygulanıyorsa, otobüsçü esnafımız için uygulanıyorsa şimdi servisçi esnafımız için de uygulanmalı. Bununla ilgili devletimizin kurumları çalışmalar yapıyorlar. Çalışma yapan kurumlarımızın hepsine çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak buradan ilan ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi adına servisçilerimiz için ben de şunu söylüyorum. Bu hasılata dayalı vergi sistemi gelirse, servisçilerimizin üzerindeki hiç değilse vergi yükü hafifletilirse, biz de iktidarla birlikte servisçilerimiz için, esnaf arkadaşlarımız için buna destek olacağız. Hatta daha da iyileştirilmesi gerekiyorsa bu önerilerimizi de mutlaka parlamentoda dile getireceğiz. Bir, vergi yükü kalksın. İki, arkadaşlar sübvansiyon. Nedir bu sübvansiyon? Destekleme. Servisçi esnafımızın desteklenmesi lazım. Parlamento açıldığında, Ekim ayı geldiğinde ben de bir milletvekili olarak iktidar partisiyle de görüşerek artık bu kanun tekliflerini vereceğiz. Nedir bu? Servisçimizin aldığı mazotun yine vergi yükü bu denli olmamalı arkadaşlar. Servisçimiz lastik alırken, servisçimiz yedek parça alırken, biraz önce söylediğim gibi akaryakıt alırken aynı vergi yüküyle devam ederse, servisçinin yükü veliye yansırsa, veli bu e, servis ücretleri altında ezilirse, servis ücreti altında ezildiği için çocuğunu servise yazdıramazsa olmaz. O zaman biz bu arkadaşlar için de üzülürüz. Biz velilerimiz için de üzülürüz. Biz yavrularımız için de üzülürüz. Dolayısıyla iki çözüm önerisi. Servisçilerimiz için, velilerimiz için, yavrularımız için. Bir, bu vergi meselesi parlamentoya gelsin, bir an evvel gelsin. Servisçimizin üstündeki önce vergi yükü kalksın. İki, mazotta, yedek parçada başta olmak üzere servisçimizin desteklenmesi, sübvanse e, edilmesi mutlaka ve mutlaka gerekiyor. Bunun yasalarının çıkması lazım. Diğer bir konu, servisçimizin öyle olur olmaz gerekli gereksiz e, Zorlamalara, biraz önce anlattığım kamera örneği gibi mecbur bırakılmaması lazım. Eğer bu bir mecburiyetse o zaman yine bu kalemlerde servisçimizin desteklenmesi lazım. Çünkü biz siyaset kurumu olarak üzülüyoruz. Bu ve bunun üzerinde çalışıyoruz. Olmaz, olamaz. Çocuklarımızın güvenli bir şekilde bugünün Türkiye'sinde servisle okula gitmesi lazım. Evet. Velinin çocuğu okuldan uğurladıktan sonra, evinden uğurladıktan sonra, öğretmen okuldan uğurladıktan sonra içinin rahat etmesi lazım. Değil mi? Çocuklarımızın da o sabahın soğuğunda, gecenin ayazında rahat bir şekilde okuluna gidip gelmesi lazım. Ben bunların altını burada çiziyorum. Şimdi hepinizi bir servis aracına davet ediyorum. Direksiyonun başına ben geçeceğim arkadaşlar ve birlikte bir benzinliğe gideceğiz. Mazotumuzu alacağız. Geçen yıl bin T L'ye ne kadar mazot almışız? Bu yıl bin T L'ye ne kadar mazot almışız? Pardon, geçen sene değil. Ee, bu iktidar son kez güvenini tazelediğinde, iktidar olduğunda, bizler milletvekili olarak meclise geldiğimizde bin T L'ye ne kadar mazot almışız? Şimdi bin T L'ye ne kadar mazot alacağız? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Yine serviste de